16 piksellik bir alan oluşturdum. Tamam, güzel. Şimdi tabii ben bunları paragrafların içerisine de alabilirim. Böyle alt alta gözüksünler diye. Şöyle. Sonra geçiyorum. Böyle ne oldu arkadaşlar? Biz kullanıcı adımızı yazmış olacağız. Sonra dediğim gibi diğer inputları da göstermek istiyorum. Ama ondan önce şöyle yapalım. Bir kere bu sayfada bir buton olması gerekir, değil mi? Arkadaşlar. Formun sonunda bir butona basıp sunucuya veri göndereceğiz. Şimdi birkaç tane buton elementim var öncelikle. Input, type, submit diyebilirim. Tamam mı? Name value'suna gönder diyelim. Submit, işte şimdi hepsini açıklayarak gideceğim ama en son size bir soru soracağım. Dikkat. Submit arkadaşlar gönder. Doğal olarak formların hepsinde, form elementlerinin hepsinde bu submit butonunu görürüz. Form elementinin içerisindeki inputların değerlerini belirtilen action'a belirtilen metotla gönderen submit butonu. Fakat tek seçeneğiniz bu değil butonların arasında. Bir de düşünsenize, sunucuya hiçbir şey göndermeyecek ama JavaScript tarafından tetiklenebilecek bir butona ihtiyacınız var. Formu tetiklemesini istemiyorsunuz. İşte bu yüzden ne yapıyorsunuz? Input type buton kullanabiliyorsunuz. Tamam mı? Bu da JS için diyelim adına. Bir tane daha var. O da buton elementi. Tamam mı? Buraya da tıkla diyelim. Şu anda benim 3 tane butonum var sayfamda. Görelim. Gönder butonu, JS için butonu. Oy, forma bastım. Submit'e bastım yanlışlıkla. Bir de tıkla. Tamam mı? Şimdi tıkla da hemen basınca gitmesin tabii. Şöyle yapayım. Type buton diyeyim de bir yere gitmesin.
Şimdi yorum sorusu. Sizce input'la buton elementlerinin arasındaki fark nedir ve hangisini niye kullanayım? Yorum sorusu, bilgi sorusu değil. Yani anlattığım bir şey değil. Sadece fikrinizi merak ediyorum. Biraz daha açabilir misin Talha? Şöyle göstereyim Mertay. Type kısmında ister submit seçiyorum, istersen buton seçiyorum. Demek ki ikisini de yapabiliyor buton. Yani yukarıdaki ikisinin yerine de geçebilir. Input kullanıcının, butonda bilgisayarın geri dönüşü. Bir ipucu vereceğim. Görsel bir şey arkadaşlar. Hadi söyleyeyim ya, söyleyeyim. Tamam. Arkadaşlar, bazı sitelerde üzerinde sepet resmi olan bir butona tıklıyorsunuz. Ama yukarıdaki inputlara üzerine sepet resmi ekleyemezsiniz. Üzerine sepet resmi eklemek veya başka şeyler yapmak istiyorsanız butonun içerisine imaj atmanız gerekiyor. Bu yüzden buton elementi var. Gayet tasarıma yönelik bir amaç. Benim kendi tasarladığım bir buton görünümüm olsun, bir fotoğraf olsun, ondan sonra ya da ikon olsun diye düşünüyorsanız o zaman buton elementini kullanırsınız. Ha yok canım, benim için standart bir buton yeterli. Ben sadece arka plan rengini değiştirmek istiyorum derseniz eğer o zaman da input kullanabilirsiniz. Şimdi farkları söylemiş olduk. Submit formdaki elementleri belirtilen action'a belli metotla gönderen yapıydı. Buton ise JavaScript tarafındaki tetikleyecek, sunucuya göndermeyen bir yapıydı. O yüzden bunu kaldırıyorum burada. Buna ihtiyacım yok. Şimdi arkadaşlar ara vermeden önce şöyle bir şey diyeceğim. Peki ben validasyonunu nasıl yapacağım? Yani bu kullanıcı adının boş geçilmesini istemiyorum. Tamam mı? Boş geçemesini istiyorum. Nasıl kontrol edeceğim? HTML5'te bakın ne yapıyorum. Çok zor bir şey. Vallahi çok zor. Required.
Gerekli alanları diyorum. Ve bakın ne yapıyor. Boş bıraktım. Gönder diyorum. Yazıyorum. Gönder dediğimde tabii ki hata verecek sayfa olmadığı için. Ama artık tamamen denetim yapan bir attribute'ümüz var. Required diye. Benim tarayıcım İngilizce olduğu için arkadaşlar bu arada İngilizce please fill çıkıyor. Eğer sizin tarayıcınız Türkçe ise lütfen doldurunuz ya da işte neyse Türkçesi burada o çıkacak. Böylelikle form elementimizle tanışıyoruz. Ve birazdan, yani aradan sonra daha diğer elementlere göz atmaya başlayacağız ve form elementiyle bu eğitimimizi noktalamış olacağız.